Hocam şimdi başlayalım mı?
Sen başla dersen başlayalım.
O zaman başlayalım, tamam.
Arkadaşlar yine Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun hayatından alıntılar yapılan röportajın içeriğinde bulunan veya röportajın yayınlandığı Son Tanık kitabımızdayız. Sayfa 222. Çok sevdiğim bir insan. Benim de gerçekten tabii gençlik zamanlarımda onun gençliğine yetişemedik ama vefatına kadar olan süreçteki son 20 yılda çok değer verdiğim, bizim de bir müddet ülkü ocaklarında temasımız olmuş, muhabbet duyduğumuz bir insandan bahsedeceğiz. Refahyol hükümetinin son dönemleri, Erbakan'a karşı yapılan bir operasyon. Operasyonda şöyle, Tansu Çiller'e Erbakan istifa edecek, Demirel Cumhurbaşkanı görevi Tansu Çiller'e verecek diye bekliyorlar ama Erbakan diyor kitabın ilerleyen bölümlerinde, ben diyor Demirel'i çocuk gençliğimden tanırım. Biz beraber aynı üniversitede okuduk. Aynı saflarda namaz kıldık. Demirel öyle der ama işi ciddiye geldiğinde yapmaz diyor vesaire. Konumuz o değil. Yine bu dönemi hatırlayanlar, yani 28 Şubat süreci ve Refah Yolu'nun hükümetinin sonlandırılmasını, ama maalesef Mesut Yılmaz çok rahatsız edici bir yaklaşım oldu. Mesut Yılmaz o dönem bu işe taş koydu. Hem sözleri hem hal ve hareketleri çok rencide ediciydi. Hatta Berna Yılmaz, o dönemi hatırlıyorum. Mesut eğer refahçılarla hükümet kurarsa ondan ayrılırım, ondan boşanırım gibi bir gazete başlıklarını hatırlıyorum. Berna'nın bunu söyledi mi? Gazete mi emrivaki yaptı? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde gazetelere de güven olmuyor. Ecevit'in yaklaşımı diyor, o dönem Ecevit'in yaklaşımı biraz daha makuldü. Ama o da desteği vermedi maalesef. Biz diyor bu parti başkanlarına gittik, dedik ki bu bizim sorunumuz değil. Bu Refah Partisi'nin Refah Yolu'nun sorunu değil. Bu Türkiye demokrasisinin sorunu. Eğer bugün bize müdahale edilirse müdahale edenler başarılı olmuş olur. Demokrasi yer almış olur. Gelin beraber hareket edelim. Bu antidemokratik postallı müdahalelere beraber direnelim diyor. Ondan bahsediyor. Bu konuda bir tek Temel Başkan söylüyor. Allah rahmet eylesin. Muhsin Yazıcıoğlu onurlu bir duruş ortaya koydu. O günleri iyi hatırlıyorum. O zamanki sözleri önemlidir. Namlusu millete dönük olan bir askere selam durmam dedi.
Namlusu millete örnek olan bir askere selam durmam dedi. O zaman Beşli Çete Türkiye iran olmayacak diye bir türkü tutturmuştu. Türkiye iran olmayacak.
Beşi çete?
O zamanki partiler. Tamamen algı üzerine kurulu bir slogan. Allah razı olsun Muhsin Yazıcıoğlu, Türkiye iran olmayacak ama Suriye'de olmayacak dedi. Onların 7 milletvekili, yanlış hatırlamıyorsam Büyük Birlik Partisi'nin 7 vekili, 7'si de dimdik durdu. Tabii hocanın Muhsin Bey'e olan sevgisi, Muhsin Bey'in de hocaya olan sevgisi büyüktü. Necmettin Hoca Muhsin Bey'i biraz hani kendinden yaşça küçük ya, kendi öğrencisi gibi görülmüş biraz da. Hoca onları kardeşi evladı gibi görüyordu. Hatta bir keresinde merhum Muhsin Yazıcıoğlu bana, ağabey Erbakan Hoca'ya söylesen de bize talebesi muamelesi yapmasa dedi. Evet arkadaşlar, Muhsin Yazıcıoğlu'nun geçen sene Kayseri üzerinden Kahramanmaraş'a gittik. Orada beraber görev yaptığımız Maraşlı Bekir Demir hocamı buldum. Dedim Bekir, ben Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterin düştüğü yere gitmek istiyorum. Dedi ki abi gidemeyiz. Ya, o plansız programsız olmaz. Belli mesafeden sonra da katırlar veya uzun yaya yürümeleri gerekiyor. Gidemedim. Orayı görmek istemiştim. Muhsin Bey öldüğü zaman iyi hatırlıyorum. Ben fizikçi olarak helikopter düşmüştü. Fizikçi olarak biliyorum ki hava araçları arasında düştüğü zaman canlı çıkma ihtimali en zayıf olan helikopterdi. Ama orada enteresan bir şey oldu. Helikopterde bulunan bir kişi, gazeteci arkadaşımız sağ yaralı olarak kurtuldu. Onun o helikopter kazasından yaralı olarak kurtulması mucizenin bir boyutu. Ve dağların arasında enteresan Allah'ın hikmeti cep telefonu çekmeye başladı. Cep telefonundan 112 acil ile 155 ile yaptığı telefon görüşmeleri, ben donuyorum, nerede kaldınız diye. Ama bu eğer şu olay olmasaydı o gün biz hepimiz Bakkal Mustafa abimizin yanındaydık. Hatta gözlerimiz doluyordu. Biz Muhsin Başkan'ı bir başka seviyoruz. Yani ocaktan da bizim muhabbetimiz vardı. Anadolu Ajansı altyazıyla geçti. Köylüler diyor ki biz aramaya çıktık zaten. Ulaşmak üzereyiz denilen lokasyon ama televizyonu hatırlıyorum. Altyazı yazıyordu. Muhsin Başkan bulundu. Şu anda arabayla Kayseri'de hastaneye gidiyor. Bunun üzerine şimdi eğer bu yazı ve bu haber Anadolu Ajansı üzerinden ekrana düşmeseydi ben diyecektim ya bu bir kaza, normal bir kazadır. Ama bu yazı bize şunu gösterdi arkadaşlar.
Burada çok profesyonel, dış istihbarat destekli, içeriden destekli grup veya grupların payı olduğunu, yani orada Muhsin Başkan belki vefat ettiydi ama orada yaralı kurtulan gazeteciye yaklaşmak üzere olan, ulaşmak üzere köylüleri bu çalışmalarından vazgeçtiler. Ne dediler? Muhsin Başkan yara olarak bulundu. Şu anda Kayseri'ye gidiyor. Arama faaliyetleri bir anda kesildi. Ama bu işi bozan ne oldu? Şimdi arkadaşlar son olarak şöyle bir şey var. Diyelim ki şehirler arası yolculuk yapıyorsunuz. Bugün Cumhuriyet tarihinin nadir günlerinden birisi yaşanıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir ilde 2 gündür elektrikler yok. Isparta şu anda ulaşım noktasında, elektrik noktasında Türkiye, yani ben son 20-30 yılda böyle bir kar yoğunluğu bir il neredeyse bizden kopmuş durumda. Eğer diyelim ki yolculuk yapıyorsunuz, bir trafik öğretmeni, bir fizik öğretmeni olarak şöyle, arabada klimanız var, son model arabanız var. Arkadaşlar hani biz de yapıyorduk, işte gömleğimizle oturuyoruz, gidiyorsunuz ama şunu unutmayın. Arabayla yolculuk yaptığınızda üstünüzde montunuz, hatta kafanızda da bulunsun. Eğer aracınız bir anda yoldan çıkarsa, lastik patlarsa, siz şarampole veya tarla bölümüne girerseniz arkadaşlar siz hiç ölmeseniz bile orada saplanacaksınız. Arabanın kapıları bükülecek. Belki eliniz kırılacak. Belki yaralı kalacaksınız. Sizin arkadaşlar orada 15-20 dakika içerisinde donarak ölürsünüz. Eğer araba seyahatinizde istediğiniz kadar son model araba olsun, bu araba kaza yaparsa ben bu arabanın içerisinde, çünkü senin orada kaza yaptığını insanlar görmeyecektir.
Yani fark etmezler belki sabaha kadar.
Fark ettiler diyelim. Bak bugün yine dün haberlerde vardı. Dış ülkelerinden birinde çocuğun birisi 32 metre kuyuya düştü. 2 günde çıkaramadılar. Sonunda çıkardılar. Topu topu 32 metre. Çocuk bugün hastanede öldü. Sen şarampolden aşağıya yuvarlandın. Yoldan geçenler gördü ama yoldan geçenler kendi can güvenlikleri var. Düz yol değil ki orası. Oraya inmeleri ayrı bir risktir. Yardımın gelmesi, sana ulaşmaları birkaç saat alır ve birkaç saate donar ölürsün. Şehirler arası yolculuklarda o esnada efendime söyleyeyim arabanın son model olabilir. Otobüste de bulunuyor olabilir. Mümkün olduğu kadar kalın giyinin. Giysileriniz çok yakınızda bulunsun. Efendimiz herhangi bir kaza durumunda diğer insanlar 15 en fazla 10-15 dakika yaşarken sen birkaç saat yaşamda kalabilirsin.
Çok önemli.
Teşekkür ediyorum. İnşallah bu derslerin, videoların size yaşamda bir faydasını görürsünüz. İyi akşamlar.